Son dönemde hayatının en zor zamanlarından geçen Tarkan, annesi Neşe Tevetoğlu'nu on altı Nisan günü İstanbul'da kaybetmenin derin acısını yaşıyor. Avrupa turnesi için Almanya'da bulunduğu sırada aldığı bu haberle sarsılan megastar, vakit kaybetmeden İstanbul'a dönerek annesini son yolculuğuna uğurladı. Eşi Pınar Dilek Tevetoğlu, bu süreçte ünlü sanatçının en büyük destekçisi oldu. Cenaze töreninde gözyaşlarına boğulan Tarkan, yaşadığı tarifsiz duyguları günler sonra sevenleriyle paylaştı. Annesinin fotoğrafını yayımladığı paylaşımında, "Anne kaybı içte yanan har bir ateş gibi. Biliyorum öyle kolay da sönmeyecek bir ateş. Bu acılı günlerde yanımda olup yüreğime su serpen herkese minnettarım. Sağ olun, var olun" sözleriyle kalbindeki yarayı dile getirdi. Bu zor süreçte Tarkan yalnız bırakılmadı. Dostları ve sevenleri ona destek olmak için adeta kenetlendi. Konserlerinde de duygular sel oldu. Onlardan biri de genç kuşağın sevilen ismi Reynmen'di. Ünlü şarkıcı Tarkan'ın sahnesinde hem ağladı hem güldü. Kader anıydı. Hem çok ağladık hem çok eğlendik. Duruşuna, çizgisine bir kez daha hayran kaldım. O gece sadece müzik dinlemedik, sevgiyi ve gücü hissettik sözleriyle yaşadığı duyguları paylaştı. Tarkan ise sahnede meslektaşına sevgi dolu sözlerle teşekkür etti. O benim Yusuf'um, çok seviyorum onu. Çok vefalı bir arkadaş, bir kardeş. Bu akşam bana destek olmak için geldi. Kalp kalbe karşı. Tarkan, sahnede dimdik dursa da yüreğinde taşıdığı yangını gizleyemedi. Sevenlerinden gelen sevgi, sanatçının kalbine bir nebze de olsa su serpti. Müzikle büyüyen, müzikle iyileşen bir kalbin hikayesi, duyguların sesi oldu. O gece sahnede sadece şarkılar değil, dayanışmanın, dostluğun ve sevginin gücü yankılandı.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.